Şehzadeler halkına, günübirlik piknik yapabilecekleri yeni büyük bir mesire alanı kazandırmak için 2 yıl önce çalışmaya başlayan Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, gerekli alanı Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan kiralayarak düzenleme çalışmalarına başladıklarını duyurdu. Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, beraberindeki başkan yardımcıları Atilla Efendioğlu ve Bilal Demir ile birlikte, Doğa Koruma ve Milli Parklar 4. Bölge Müdürü Kemal Can'ı ziyaret ederek, Yukarı Çobanisa Mahallesi Hamal'ın Kırı mevkiindeki 43 dönümlük alanı Şehzadeler Belediyesi'ne kiralayan sözleşmeye imza attı. İmza töreninde Bölge Müdürü Kemal Can'ın yanı sıra, Sipil Şube Müdürü Halil Ernalçacı, Sipil Şube Müdür Yardımcısı Kemal Ekşi ve Milli Parklar Şube Müdürü Fatih Oğuz da hazır bulundu. Sözleşmeye imza atan Başkan Çelik, daha sonra alanda başkan yardımcıları ve teknik ekipleriyle inceleme yaptı.
Yaklaşık 2 yıl önce Orman Bakanımızı bizzat Ankara'da ziyaret etmiş bir mesire alanı talebinde bulunmuştuk ki onun da öncesinde ilçemizin her yerini taradık ve günübirlik bir piknik alanı olarak yapılabilecek en uygun yer olarak şu an içerisinde bulunduğumuz Hamal'ın Kırı'nı belirlemiştik. Bakanlığımıza ilettik. Sağ olsun Sayın Bakanımız Bekir Pakdemirli o dönemki uygun gördü ve gerekli talimatları verdiler. Akabinde bu içerisinde bulunduğumuz alanın imar planı yapıldı bakanlığımız tarafından. Şehzadeler Belediyesi olarak biz orman mühendislerine, teknik ekiplere vaziyet planlarını yaptırdık. Proje çalışmalarımızı tamamladık. Ardından bakanlığımız onayladı ve bugün itibariyle de bakanlığımızda sözleşmemizi imzalayarak Doğa Koruma Milli Parklar 4. Bölge Müdürlüğü'nde bu gördüğümüz 43 dönümlük alan Şehzadeler Belediyesi'ne gerekli düzenlemeleri yapılıp günübirlik piknik alanı olarak vatandaşlarımızın hizmetine sunulmak için tahsis edildi. Projemiz hazır. Bugün de burada tüm ekiplerimizle birlikteyiz. Hemen çalışmalarımızın startını veriyoruz. İnşallah hummalı bir şekilde çalışarak bu yıl içerisinde Şehzadeler halkının güven ve huzur içerisinde piknik yapabileceği yeni büyük bir alanı şehzadelerimize kazandırmış olacağız. Ekiplerimizle proje bu.